MediaMarkt Türkiye YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte evinize klima alırken nelere dikkat etmelisiniz? Bunları anlatacağım. Hadi gelin videomuza başlayalım. Klima alırken ilk bakmamız gereken şey kapasite. Çünkü evimizin büyüklüğü, odamızın büyüklüğü, tavan yüksekliği gibi unsurlar gerçekten çok önemli. Düşük BTU'ya sahip bir klima aldığınız zaman evinizi yeterli bir şekilde soğutamayabilir ve çok daha fazla enerji harcar. Veya yüksek BTU'ya sahip bir klima aldığınız zaman yüksek enerji tüketimleriyle karşı karşıya olabilirsiniz. O yüzden BTU değerini gerçekten doğru bir şekilde hesaplamamız gerekiyor. Bu değerde ortalama 20-24 metrekarelik bir oda için 12.000 BTU'nun yeterli olacağını söyleyebiliriz. Tabii ki daha küçük ve daha büyük oda seçeneklerinde satış danışmanıyla birebir iletişime geçmeniz önemli. İkinci dikkat etmemiz gereken unsur ise enerji verimliliği. Fiyatı uygun fakat enerji verimliliği yüksek bir cihaz alırsak uzun vadede ve sık kullanımda yüksek fatura giderleriyle karşılaşabiliriz. O yüzden kullanımın sık mı, seyrek mi olacağı veya bütçenize göre hangi enerji sınıfında bir klima alacağınız gerçekten çok önemli. Dikkat etmemiz gereken üçüncü unsur ise inverter teknolojisi. Enerji tasarrufu ve sabit sıcaklık için inverter klimaları tercih etmek gerçekten çok önemli. Çünkü inverter klimalar evinizdeki sıcaklığı belirli bir seviyede tutar ve bu şekilde de enerji tasarrufu sağlar. Yani sadece sıcak veya sadece soğuk şekilde çalışmaz, bunu dengeleyecek şekilde bir yapı sunar. Bir diğer özellik ise sessiz çalışma. Klimanın sesi ne kadar rahatsız edebilir diye düşünebilirsiniz. Fakat gece kullanımlarında özellikle sesin rahatsız etmesi oldukça muhtemel. O yüzden 40 desibelin altındaki modelleri tercih ederek çok daha rahat bir kullanım elde edebilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken bir diğer unsur ise ünitenin boyutları. Ünitenin boyutları evinize uygun mu? Dekorasyonunuza ne kadar uygun? Bunlara da dikkat ederek daha kullanışlı bir klima deneyimi yaşayabilirsiniz. Hava filtre sistemleri de dikkat etmemiz gereken bir başka unsur. Birçok farklılık gösterebiliyor. Orada da havayı en iyi şekilde filtre edebilen, evinizin havasını en iyi şekilde temizleyen modeli tercih etmelisiniz. Büyük şehirlerde yaşıyoruz. Havanın kirliliği gittikçe artıyor ve buna karşın klimalarımız bize her daim temiz ve ferah bir hava sunabiliyor. Akıllı kontrol özellikleri de artık günümüzde gerçekten önemli bir düzeyde. Evinize gitmeden önce telefonunuzdan ayarladığınız bir sıcaklığı evinizde hazırlamak isteyebilirsiniz. Böylece evinize vardığınızda çok daha konforlu bir kullanım sağlayabilir. Tabii ki bir diğer konu da sürdürülebilirlik noktasında montaj ve bakım süreçleri. Bulunduğunuz şehirde servisi var mı? Ve bu servis ücretleri ne kadar? Her marka için değişiklik gösterebiliyor. Bu konuya da dikkat etmek önemli. Dikkat edilmesi gereken son özellik ise marka bilinirliği ve garanti süresi. Kaliteli bir markayı tercih etmeniz uzun vadede çok daha kullanışlı bir deneyim sunacaktır. Uzun garanti süreleriyle yıllar boyunca potansiyel problemlere karşı önlem almış olursunuz. Klimaları tercih ederken dikkat etmeniz gereken özellikler bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.